Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 2. Edinilmiş vicdan üzerine yorum. 1. Çalışma farklı insanlar ve uluslarda farklı olan edinilmiş vicdanlara sahip olduğumuzu ama hepimizin gömülü halde bir gerçek vicdana sahip olduğumuzu öğretir. Edinilmiş vicdanın insanın kendine duyduğu sevgiden kaynaklandığını, gerçek vicdanınsa bundan kaynaklanmadığını söylemek doğru mudur? Edinilmiş vicdan hakkında konuşalım. Herkes kendi yetiştirilme tarzına göre farklı bir edinilmiş vicdana sahiptir. Diyelim ki kahverengi çizmeler giyen ve silindir şapka takan birinin hoş görülemez biri olduğunu düşünecek şekilde yetiştirildiniz. Bu durumda böyle birini yargılamak için edinilmiş vicdana sahip olursunuz. Bunu vicdan olarak adlandıracağınızı kastediyorum. Kendiniz kahverengi çizmeler giyip silindir şapka takarsanız, kendi edinilmiş vicdanınız sizi derinden rahatsız edecektir. Böyle bir kişiyle tanışırsanız onunla hiç ilgilenmemek eğiliminde olacaksınızdır. Bugünlerde var olan ve her zaman var olmayı sürdürmüş edinilmiş vicdanın farklı biçimlerine göz atalım. Edinilmiş vicdanın bizi her şeyi doğasına göre iyi ve kötü diye ikiye ayırmaya yönelttiğini kavrayın. Kahverengi çizmelerle silindir şapkaların bizim için imkansız olduğunu söyleriz. Ama bu soruna daha derinlemesine bakalım. Çok ilginç biriyle tanıştığınızı ve bir süre vakit geçirdikten sonra karşınızdaki kişinin silindir bir şapkasının olduğunu ve kahverengi çizmeler giydiğini birdenbire fark ettiğinizi varsayalım. Tamponlarınız derhal devreye girecek ve o kişiyi kendisi olarak görmek yerine size kötü bir tat veren bir örnek olarak ele almaya başlayacaksınız. Kısa süre önce yaptığımız bir sohbette bu konu hakkında konuşuyorduk ve geleneğin bu sorunda ne kadar büyük bir rol oynadığına değinmiştik. Gelenek bizde edinilmiş bir vicdan oluşturur ve bir kişiyle bireysel temastan daha güçlüdür. Gelenek sizi kendiniz kılmaz. İçinizde edinilmiş geleneksel benlere sahip olursunuz ve bunlar sizin herkesle iletişim kurabilen gerçek bir kişi, gerçek bir birey olmanızı çok zorlaştırır ve böylece insanlarla ilişkinizi kısıtlar. Siyasal uzlaşının önemli bir şey olduğunu kendi içinizde düşünebilirsiniz ama geleneksel benler bunu kabul etmenizi engelleyecektir. Günümüzde bunun birçok örneğiyle karşılaşıyoruz. Bu edinilmiş ve bu anlamda da geleneksel olan vicdanınızın sizin bir birey olarak akıllıca davranmanızı engellediği anlamına gelir. Bu durumda olayları yargılarken bireysel olarak değil kolektif olarak davranırsınız. Bireysel yargılarınızı geleneksel vicdana kurban etmektesiniz. Ama bu gerçek vicdan değildir. Edinilmiş vicdandır. İnsan onuruyla, geleneğiyle, vatanseverliğiyle kendini var edebilir ve bütün bunlar edinilmiş vicdandır. Yetiştirilirken bunlara inanması öğretilen bir şeydir ve böyle bir insan gerçek bir koşulla bağlantılı olarak doğrudan bireysel düşünüş sahibi olamaz.
Farklı uluslarda farklı olan edinilmiş vicdandan vazgeçmeyecektir. Oysa çalışma, gerçek vicdanın herkesle aynı olduğunu ve çeşitlilik arz etmediğini ve bunun aracılığıyla fikir birliğinin mümkün olduğunu öğretir. Edinilmiş vicdanın eylemine ilişkin birçok örneği bugün görüyorsunuz. Gelecekte de görmeye devam edeceksiniz. Öyle ki insanların nasıl bu kadar aptalca hareket edebildiklerini hiç anlayamayacaksınız. Ardından bu edinilmiş vicdanın insan ırkının gelişimini nasıl engellediğini fark edeceksiniz. Gerçek vicdanla temas kurmak için kişinin kendi mekanik tepkilerinin daha çok farkına varması gerekir ve bu fikri sosyal hayatınızla ilgili olarak en ileri noktalara taşıyabilirsiniz. Gelenek, yetiştirme tarzı ve benzeri üzerinden edinilen bütün bu uçsuz bucaksız karmaşanın gerisinde edinilmiş vicdan gözlemlendiği ve onun başkalarına yönelik mekanik tepkilerini terk etmeye yönelik çaba sarf edildiği anda bütün insanların birbirleriyle ilişki içinde olabilmesine imkan tanıyan gerçek vicdan yatar. Şimdi edinilmiş vicdan her zaman insanın kendine duyduğu sevgiyle bağlantılıdır. Bu sevgi sürekli olarak prestij, gelenek, onur, milliyet temelinde her türlü gösteriş, her türlü huzursuzluk, her türlü görevle kendini allayıp pullar. Böylece kendini sevme sürekli olarak düşmanlık, savaş, şiddet doğurur. Çalışmanın sahte kişiliğe, uydurulan şeylere, aslında anlamsız olan şeyler uğruna sergilenen sahte davranışlara bu kadar vurgu yapmasının nedeni de budur. Bir İskoçyalı olarak tarih boyunca kendi klanımla savaşmış bir klana ait olan biriyle tanışırım. Sohbetimiz sırasında çok iyi anlaşırız. Onun zeki biri olduğunu düşünürüm ve ondan çok hoşlanırım. Ta ki geleneğim ve onurum nedeniyle nefret etmem gereken lanetli bir klandan olduğunu öğrenene kadar. Bunun üzerine masadan kalkar, şarabımı yüzüne çarpar ve onunla düelloya girişirim. Bu bireysel anlayışımı edinilmiş geleneksel vicdanıma kurban ettiğim anlamına gelir. Bu elbette ki kelimenin en derin anlamıyla günahtır. Yani işareti kaçırmaktır. Adamı bireysel olarak görmek ve onu anlamak yerine birdenbire gözüm döner, şiddete başvururum ve kendimi edinilmiş geleneksel vicdana ait benlere kurban ederim. Bir başka deyişle kendi zeka ve anlayışım doğrultusundaki bütün bireysel gelişim olasılığını yitiririm. Geçenlerde 100 yıl önce yazılmış bir roman okuyordum. Şişle örgü ören birinin hor görülmesi gerektiği, oysa dantel işleyen bir kadının hiçbir sorun teşkil etmediği fikrine rastladım. Bu fikirlerin o zamanlar yetiştirilen bir kişi için edinilmiş vicdan oluşturacağına dikkat edin. Ve böyle bir kişi çok hoşlandığı bir kadınla tanışabilir ve birdenbire onun şişle örgü ördüğünü fark edip ondan uzaklaşabilir. Bu edinilmiş vicdan mıdır yoksa gerçek vicdan mı? Şimdi de bir başka örneği ele alalım. Bir kişi şöyle der. Bir İngiliz'in sözü senettir ifadesi, insanlara bütün İngilizlere güvenilebileceği hissini aşılamaktadır. Bir İngiliz sözünü tutmamakla suçlanırsa şöyle diyebilir. Benim İngiliz olduğumu biliyor musun?
Tek söyleyebileceğim böyle olabilir. Ama bu fikir aşılanarak yetiştirilmiş bir kişi gerçek vicdanıyla temas kuramayacaktır. Aile hayatında, evlilik yeminlerinde kendisiyle ilgili çizdiği resmin gereklerini ne kadar boşa çıkardığını göremeyecektir. Bu bağlamda belirli bir türden edinilmiş vicdana sahip olduğumuz şu örneği aktarmama izin verin. Bu örnek de tamamen dış koşulların etkisiyle gelişmiştir ve kesinlikle edinilmiş bir vicdan olan sportmenlik vicdanı fikri olarak karşımıza çıkar. Örnek şudur. Bir sportmenin vicdanı onun spor müsabakalarında hile yapmasına izin vermez ama iş ilişkilerinde bu türden hiçbir ilkeye sahip olmayabilir. Bir sonraki örnek ise edinilmiş vicdanın kendini sevmekten kaynaklandığına ve kendini sevişimiz darbe aldığında nasıl mutsuzluk hissettiğimize dair. Yapmamız gereken şeylerle yapmamamız gereken şeylere ilişkin fikirlerimiz bütünüyle kendimiz hakkında düşünmek istediğimiz şeylerden doğar. Kendimizin bir resmini yaparız ve başkaları çizdiğimiz bu resme inanmadığında bunu bir saldırı olarak değerlendiririz. Geç kalmanın rezalet olduğunu düşünürüz çünkü dışsal kale almaktan yola çıkarak değil, kibirden dolayı böyle bir insanmış gibi görünmek istemeyiz. Herkesin içinde öfkeden küplere binmeyi ya da tembel, bencil veya merhametsiz olmayı vicdan sahibi kişiler olarak asla kendimize yakıştırmayız. Edinilmiş vicdan, bu tür şeyleri kimseye belli etmeden yaparsak hiçbirini dert etmez. Herhangi bir şey ters giderse edinilmiş vicdan her zaman haklı çıkarır ve kendimizle ilgili tahminin yetersizliğini görürüz çünkü kendimizi sevişimizin zarar görmesine tahammül edemeyiz. Bu edinilmiş vicdanın nasıl kendimizi sevişimizle bağlantılı olduğunu ve bunun kendini sevmekle hiçbir ilgisi olmayan gerçek vicdan olmadığını göstermektedir. Kendimizi sosyal açıdan gülünç duruma düşürdüğümüzü ve böylece kendini sevişimizi tükettiğimizi hissederiz. Oysa kendimizi her zaman haklı çıkarmaya ve sosyal olarak daha önce bulunduğumuz noktaya dönmeye çalışmadan kendimizi gülünç duruma düşürdüğümüzü ve hatalar yaptığımızı hissetmenin ne demek olduğunu bilmeyiz. Biri bu edinilmiş vicdanı İsa'nın sürekli eleştirdiği katipler ve ferisilerle ilişkilendiriyor. Sebebi edinilmiş vicdanın yalnızca dışarıya dönük olması ve yalnızca insanın kendi sosyal tabakasından başka insanların gözünde dışsal olarak kendini gülünç duruma düşürmesinden rahatsızlık duymasıyken, gerçek vicdanın ise içeriye dönük olup dışarıya dönük olan vicdanla hemen hiçbir ilgisinin olmamasıdır. Yalanlarınız sonuç verdiği ve takdir edildiği sürece dışsal vicdanınızı sıkıntıya sokmayacaklardır. Ama içsel vicdanınız yalan söylediğinizi ve siz bunu ne kadar iyi taşımaya çalışsanız da muhtemelen bir sürü insana zarar verdiğinizi bilecektir.
Hepiniz gerçek vicdanın uyanışının kişiliğin altını azar azar oyduğunu ve her şeyden önce sahte kişiliğe ve çalışma bizi çözüp ayrıştırmaya başlayana dek koruyup sürdürmek için o kadar çok kuvvet sarf ettiğimiz bütün o sahte tavırlara, aldatıcı görünüşlere ve dışsal görünüşlere saldırdığını veya bunları rahatsız ettiğini anlamalısınız. Biri, moda da edinilmiş vicdanın bir örneği midir diye sormuş. Bunun yanıtını kendiniz verin. Moda tarafından kontrol edilmeden de modayı takip edebilirsiniz. Kendinizi yalnızca modanın dışına çıkmadığınız zamanlar iyi hissedebiliyorsanız, kendini sevmek dışında bir ağırlık merkezine sahip değilsinizdir ve moda sizin etrafınızda dönmez. Sizi kendi etrafında döndürür. Birisi sizin modayla bağlantılı olarak ne yaptığınızdır, diğeri ise modanın size neler yaptırdığıdır. Bu fark bana önemli bir fikir gibi görünüyor. Birkaç kişi edinilmiş vicdanı ve kendini sevmeyi içsel kale alışla ilişkilendirmiş. Şu örneği aktarmama izin verin. Edinilmiş vicdanı içsel kale almakla, örneğin doğru şeyi yapma isteği bağlantılı olarak gözlemledim ve içsel kale alış kişinin kendini gözetmesi anlamına geldiğine göre kendini sevmekle bağlantılı olmalı. Bir başkası ise edinilmiş vicdanın nasıl korkuya dayandığını şöyle anlatmış. Edinilmiş vicdanın korkuya, sonuçlardan duyulan korkuya, prestij, mal, mülk ve konumumuzu kaybetme korkusuna, toplum tarafından dışlanma korkusuna, eleştirilme ya da alay edilme korkusuna, hakkımızda iyi şeyler düşünülmeyeceği korkusuna dayandığını düşünüyorum. Parantez içinde bu sonuncusu özellikle kendini sevmekle bağlantılı görünmektedir. Söylenenler tamamen doğrudur. Edinilmiş vicdan kendini sevmeye dayanır ve kendini sevme de korkuya dayanır. Kendini sevme insanların hakkınızda neler düşündüğüne doğru yönelmiştir. Size iltifat ederlerse kendinizi sevişiniz tatmin olur ve iltifat etmezlerse kendinizi mutsuz hissedersiniz. Kendini sevişin yara almasından, sizde hiçbir temele dayanmıyor olmasından korkarsınız. Geçenlerde duydum. Buz gibi bir havada kulaklarını kapatan özel bir tür şapka giyen köylüye karısı, "Böyle bir şapka giydiğin için insanlar senin aptal olduğunu düşünecek" deyince adam şu yanıtı vermiş. "Benimki gibi şapkalar giymedikleri için ben onların aptal olduğunu düşünüyorum." Adam modayı takip etmiyordu. Bunu bireysel olarak yapıyordu. Kendini sevmenin tamamı başkalarının hakkınızda ne düşüneceği korkusuna dayanır. Kendini sevmeyi, İsa'nın komşunu da kendin kadar sevmelisin sözünün gösterdiği gibi içimizden hiçbir zaman tam olarak söküp atamayız. Yani kendini sevişimizle komşumuzu sevişimiz eşit olmalıdır. Kendini sevme aracılığıyla yaralanmaktan ya da yaptığınız iyi bir iş şeyden yine kendini sevme aracılığıyla gurur duymaktan kaçışımız yoktur.
Uspenski'nin bununla ilgili olarak söylemiş olduğu gibi iyi bir şeyler yaparsak kendini sevmeye sadece küçük bir tatmin anını yaşatabiliriz ama sadece kendini sevmekle dolup taşan bir kişi her zaman korkar ve bu doğaldır. Nedenini düşünecek olursanız, çünkü söz konusu kişinin ağırlık merkezi ikilemli bir şekilde kendinin dışındadır. Çünkü kendini hoşnut etmek için takdir toplamayı ve övülmeyi arzular. Ve başka insanların kendine yönelik tutumu dışında ona rehberlik edebilecek hiçbir şey yoktur içinde. Elbette ki birey sadece kendini sevmekten yola çıkarak gelişemez. Ancak kibirden daha özgürleşmiş ama yine de biraz gurur barındıran, çok iyi dizginlenmiş bir kendine sevgiden yola çıkarak gelişebilir. İnsanların ne kadar sıklıkla kendini sevmekten yola çıkarak bir şeyler yapıp bunu bireysellik olarak adlandırdığını, örneğin birine aşık olduklarında ısrar edip o şeyi kendini sevmekten dolayı sürdürdüklerini ve tutkularına ulaştıklarında her şeyin derhal çöküverdiğini bilirsiniz. Kendini sevmenin son derece inatçı ve akıl dışı olduğunu ve edinilmiş vicdanla, gelenekle, tamponlarla, resimlerle çok ilişkisi olduğunu, yani görünüşü kurtarmaya dayandığını hatırlamalısınız. Ama bütün bunların gerçek sevgiden doğan gerçek vicdanla hiçbir ilgisi yoktur. Çalışmanın sıkça vurguladığı gibi imajinasyon hayattaki mutsuzlukla böylesine muazzam bir rol oynamaktadır. Edinilmiş vicdanla bağlantılı olarak amaç hakkında da kısaca konuşmak istiyorum. Tehlike edinilmiş vicdanın belirlediği bir amacın peşinden koşabilmemizdir. Böyle bir amaç yanlıştır. Bir amaç kendimizin edinilmiş yanına, yani kişiliğe ait olan edinilmiş vicdanımızın dikte etmesiyle oluşturulamaz. Bunun ne anlama geldiğini çok derin bir biçimde düşünmeniz gerekir. Çalışmadaki gerçek bir amacın bize her türlü gerçek dışı amacı dikte eden bu edinilmiş vicdanla hiçbir ilgisi yoktur. Amaç doğru olabilir ama temeli yanlış olur. Örneğin edinilmiş vicdandan yola çıkarak bir amaç oluşturduğunuzu düşünmenizi ve daha sonra çalışmanın öğrettiklerinden yola çıkarak bir amaç oluşturmanın ne anlama gelebileceğini düşünmenizi istiyorum. Gerçek vicdan yavaş yavaş uyanmaya başlayana dek çalışmanın onun yerini aldığını biliyorsunuz. Daima ne olduğumuza tutunmayı istersek, doğruyla yanlış hakkındaki fikrimizi edinilmiş vicdanımızdan türetirsek, çoğu zaman tamamen yanlış amaçlar edinir ve kendimizi nafile çabalara teslim ederiz. Edinilmiş vicdan size daha sosyal olmanız gerektiğini ve başka insanların sağlığını sormanız gerektiğini söyleyebilir. Bunu bir amaç olarak gerçekleştirmeye çalışırsanız gerçek dışı olduğu için hiçbir sonuca ulaşmaz çünkü gerçek değildir. Temelinde itibar kaygınız, hakkınızda iyi şeyler düşünülmesini istemeniz yatmaktadır. Böyle bir amaç sizi içsel olarak gerçek bir şeye yönlendirmediği için size sadece işkence eder. Şimdi çok daha derin bir seviyede aynı türden bir amaca sahip olabilirsiniz. Örneğin daha iyi duygularınız size bu kadar zor biri olmamanızı veya bunun gibi bir şeyi söyleyebilir. Bu kendini gözlemleme ve kendi durumunuza ilişkin çok daha derin bir farkındalık aracılığıyla gerçekleşir.
Kısacası sahte vicdandan yola çıkarak dışsal kale almak, daha derin bir seviyeden dışsal kale almanın gereksinimini fark etmekle aynı şey değildir. Edinilmiş vicdanla hareket ederken bir şeyi yapma nedeniniz, gerçek vicdanla hareket ettiğiniz zamankinden tamamen farklıdır. Bir şeyi gerçek vicdandan, kendiniz ve kim olduğunuza dair şuurdan hareketle yaparken, bunun eylemi özü geliştirmektedir. Adeta özünüzün belirli şeylerin neden gerekli olduğunu anlamasını sağlarsınız. Ama daha iyi bir konuma gelmek için başkalarının gözüne nasıl girsem diye içsel kale alma adına edinilmiş vicdandan hareket ederseniz, nötrleştirici güç tamamen farklı olduğu için bu eylem özünüzü geliştirmeyecektir. Yaptığınız şeyi kendi başına iyi bir şey olduğunu düşünerek değil, bir tür erdem uğruna yapacaksınız. Erdemli ve kusursuz bir insan olabilirsiniz ama içsel açıdan bir sahtekar olmaktan öteye geçemezsiniz ya da pratikte de öyle olursunuz. Eğitim yoluyla edinilmiş yönümüzden iyiliğe dair öğrendiklerimizi bu dışsal temelden çıkartmalı ve yalnızca taklit etmeyi değil de yaşamayı arzuladığımız ve yalnızca olur göründüğümüz değil de gerçekten öyle olmayı istediğimiz samimi bir şeye dönüştürmeliyiz. Bunların hepsi çok uzun zaman alan çok samimi bir kendini gözlemlemeyi gerektirir ve tek rehberimiz çalışmanın bizim üzerimizdeki eylemi ve bizi etkilemeye başladıktan sonra öğrettiği şeylerdir. İtibarımız zedelenir korkusuyla ifade edemediğimiz tüm o üstü örtülmüş nefret ve hor görmelerimizin kendimizin psikolojik dünyasında, yani bizim gerçek dünyamızda mevcut olduklarını hatırlamalısınız ve bu da kendi yarattığımız psikolojik dünyamızda bulunduğumuz ve çok miktarda nefret hissediyorsak kendimizi sadece nefretle kuşatılmış bulacağımız anlamına gelir. Ama bu konuya daha sonra değineceğiz. Şimdilik yalnızca kendimizdeki şeyleri nötrleştirmek zorunda olduğumuzun ve bunun başlıca yöntemlerinden birinin kendimizi görmek ve sürekli olarak başkalarını suçlamamak olduğunun bize sık sık öğretildiğini söyleyeceğim. Kendimize dair hakikati görmek içsel bir huzur verir ve özün gelişmesini sağlar ve böylece bir dahaki sefere farklı oluruz ve hayatlarımız farklı bir kaderi kendine çeker. Ama yaptığımız şeyi dışsal bir erdem uğruna övgü toplama kaygısıyla ya da kendimize ilişkin bir resmi korumak amacıyla değil, samimi bir biçimde yapmamız gerekir. Biri de Robert Browning'in Paracelsus adlı şiirinden bir pasaj aktarmış. Hakikat içimizdedir, dışımızdaki şeyler onu uyandıramaz. Neye inanırsanız inanın hepimizde en içte bir merkez var, gerçek işte orada yatar. Ve etrafında duvar üstüne duvar. Bir et yığını dört bir yandan kuşatır bu kusursuz açık algıyı. Hakikat budur. Aldatıcı ve ayartıcı bir bedensel kafes kör eder onu ve hatalara sürükler. Ve bilmek dışarıda olduğu varsayılan bir ışığın içeri süzüleceği bir giriş kapısından çok, hapsedilen ihtişam, kaçıp kurtulabileceği bir çıkış kapısını aralar.
Buna dair söyleyebileceğim tek şey hakikatin kendimizde olduğunu söylemenin doğru olduğu ve bunu söylemenin çok kolay olduğu ama sözde gerçeklerle dolu olduğumuz ve bütün paramızı, bütün kuvvetimizi bizi sürekli huzursuz kılan, kendimize dair bu sözde gerçekler doğrultusunda harcadığımız için kendimizdeki bu hakikatin gerçekliğini anlamanın çok zorlu bir çalışmayı gerektirdiğidir. Daha önceki makalelerden birinde hakikat bizi sakinleştirip huzur verirken, sözde gerçeklerin ise bizi kararsız, endişeli ve gergin hale getirdiğinin söylendiğini hatırlatmama izin verin. Edinilmiş vicdan deyim yerindeyse gürültülüdür. Oysa gerçek vicdana kulak vermemiz gerekir. Kendimizi tatmin ettiğimiz ve bir biçimde haklı çıkardığımız edinilmiş vicdanın yolunu izleyerek bir sürü problemi çözdüğümüzü zannederiz. Bir süre sonra bu edinilmiş vicdanla hareket etmekten yorgun düşer ve daha derinlerdeki bir şeye kulak vermeyi isteriz. Yani edinilmiş vicdanın kimi tezahürleri nedeniyle hissettiğimiz acıdan kurtulmayı amaçlamayız. Yeşaya'da neler söylendiğini hatırlıyor musunuz? Tanrı yüksek ve kutsal yerde yaşadığı halde alçak gönüllülerle, ezilenlerle birliktedir. Ben bu değilim ya da bu yalanla yaşamışım ya da bunca yıl boyunca hayatımı elinde tutan bu uydurulmuş kişiymiş gibi ifadelerin önemini fark etmenin ne anlama geldiğini görebiliyor musunuz? Bunun ne anlama geldiğini görebilirseniz çalışmanın ne hakkında olduğunu anlamaya başlarsınız. Bu çalışmanın amacı herkeste aynı olan gerçek vicdanı uyandırmaktır. Bunu ne kadar sık tekrarlarsak azdır. Kendini gözlemlemede şunları söylediğimiz bir noktaya geliriz. Bu konuşan ben aslında ben değilim. Bu şekilde davranan ben aslında ben değilim. Olduğumu hayal ettiğim kişi değilim. Tüm bu dışsal şeyler, bu onurlar, bu konumlar, bu sahte tavırlar, bu erdemler, bu yapmaya çalıştığım şeyler, sürdürmeye çalıştığım bu kurgular ben değilim. Hayır, ben hayatımın idaresini ele almış bu şeyler değilim. Ben bu benler değilim. Sonra peki ama ben kimim diye sorarsınız. Kim olduğunuzu henüz anlayamazsınız ancak kim olmadığınızı görebilir ve içsel çalışma aracılığıyla o zamana dek sürdürdüğünüz o büyük kurgudan aşama aşama uzaklaşmaya başlayabilirsiniz. Ama bunu belirli bir mizah duygusuyla ve kendinize gerçekten gülebilme yeteneğiyle yapmalısınız. Ancak bundan sonra daha gerçek olan şeyler aşama aşama kendinize ilişkin anlayışınız etrafında kümelenecektir ve bu durum birdenbire düşünebildiğinizi, okuyabildiğinizi ve yorumlayabildiğinizi fark edişinizle kendini gösterecektir. Bunun nedeni hayatın hızlı koşuşturmasından ve çok az kişinin vazgeçebildiği bu heyecanlı, size mutluluk vermesi için iyice soluduğunuz, sokulduğunuz hayattan artık biraz olsun uzaklaşabilmiş olmanızdır.
Birçok insan bundan vazgeçmenin ölmekle bir olduğunu düşünür. Ama tam tersine ölüm değil, yaşam anlamına gelir. Çalışmada geçen şu ifadeyi hatırlayın. Hiç kimse mutlu değildir ama bu mutluluğu icat etmek için nelere kalkışır ve bu doğrultuda bize mutluluk sunacağını düşündüğümüz edinilmiş vicdanımızı ne kadar çok izleriz. Oysa bu bizi sürekli perişan eden şeyin ta kendisidir. Bu bizde gerçek olan ne varsa ezip geçen bir kamyon gibidir. Hayatlarımızı ona feda etmiş oluruz. Şimdi bunun biraz ağırbaşlı bir söz olduğunu düşünebilirsiniz. Aslında öyle değildir ama çalışmadaki her şey gibi biraz temkinle ele alınmalıdır. Olağan hayat benlerimizin bize içsel huzur ya da dengeyi sunacak benler olmadıklarını ve çalışmanın öğrettiği gibi daha derin ve daha samimi bir şeyle temasa geçebilmek için sahte kişiliğe ait bu benlerden ve bu sahte vicdandan kendimizi ayırmamız gerektiğini söylememe izin verin. Kendinizde sizi sürekli olarak sahte hırslara ve sahte amaçlara, rekabete, başkalarını hor görmeye iten bir beni gözlemlediğinizde, bu benin hayatınız boyunca sizde etkili olduğunu kavrayabildiğinizde, bu bene sürekli itaat etmek ve her söylediğini yapmak zorunda kaldığınızı fark ettiğinizde, ben bu ben değilim diyebilmenin ve bundan kendinizi ayırmaya başlamanın harikulade deneyimini yaşarsınız. Gerçek vicdana sahip olsaydık bu dünya, bütün dünya birleşebilir ve polislere, yasalara, savaşlara, askeri kontrole hiç gerek kalmazdı. Çünkü hepimize gömülü olan vicdan, gerçek vicdan bir ve aynıdır ve tüm insanlar gerçek vicdan sahibi olsaydı, insanlar birbirlerini anlar, ortak bir dili, ortak bir lisanı konuşurlardı. Bu çalışmada bizi bir araya getirecek bir dili, hepimizin anlayabileceği bir dili, amacı gerçek vicdanı uyandırmak olan bir dili incelemeye çalışıyoruz. Ama aramızda, kendi üzerinde, edinilmiş vicdan üzerinde, sahte kişilik üzerinde çalışmayı ve kendini bu korkunç fabrikadan ayırıp kendilerini kanıksamış ve hayatın her alanında tamamen mekanik bir biçimde davranan uyku halindeki insanların yönlendirdiği olağan hayatın bütün aşağılamalarından, karmaşasından ve yanlış anlamalarından arınmış olarak birbirlerini tanımalarının mümkün olduğu, daha derin bir seviyede birbirleriyle tanışmayı arzulayan insanlardan oluşan küçük bir çekirdek grup oluşturmalıyız. Çalışmanın öğrettiği gibi aslında herkeste olan ama edinilmiş vicdanla herkesin özdeşleştiği sahte kişiliğin güçlü dışsal katmanı tarafından üstü kat kat örtülmüş olan bu ortak anlayışın ortak temeline sahip olduğunu hissetmek olağanüstü değil mi?
Bu çalışmanın amacının kendimize ve çevremizdeki herkese bu kadar çok zarar veren bu sahte katmanı kırmak olduğunu hatırlayın. Kendi fikirlerine sahip olmayan bir kişiye, dışarıdan edindiği fikirlerden, tamponlardan, geleneksel tutumlardan ve ön yargılardan ibaret olan bir kişiye saygı göstermenin güç olduğunu biliriz. Bu tür bir kişide iyi ya da kötü, hayatta şu veya bu şekilde fayda sağlayabilen ama bireysel hiçbir şey barındırmayan edinilmiş vicdan dışında hiçbir şey yoktur. Böyle bir kişiyle konuşurken hiçbir düşünceyle, hiçbir fikirle, canlı olan hiçbir şeyle, yeni olan hiçbir şeyle karşılaşmayız. Aslında belirli uyarıcılar karşısında hangi gramofon plaklarının çalınacağını ve aynı fikirlerin hiçbir değişikliğe uğramadan nasıl tekrar tekrar dile getirileceğini en başından itibaren biliriz. Edinilmiş ya da sahte vicdan böylesine katı, sabit bir şeydir, mekaniktir. Oysa gerçek vicdan tamamen farklıdır. Her şeyi gerçek ışığında görür ve her durumu farklı yargılar. Mutlak değil, görelidir.